Evet, Busworld'un son gününde bugün Erduman'ın standındayız. Yanımızda Ersin Bey var. Ersin Bey, nasıl geçti fuar sizin için?
Fuar çok başarılıydı. Çok iyi geçti ya. Beklentilerimizin de üzerinde geçti. Özellikle elektrikli araçlar bir şok etkisi yaptı. Ya bizim için çok iyiydi.
Çok sevindik bunu duyduğumuza.
Çok teşekkür ederim.
Biz de sizinle bir işbirliği halindeydik aslında.
Evet, evet.
Yeni çıkan elektrikli araçlarınızda bizim ayna kamera sistemlerimiz kullanıldı.
Evet.
Müşterilerden gelen genel dönüşler nasıl? Aslında bunu merak ediyoruz.
Yani başından beri sizinle beraber çalıştık. Ayrıca teşekkür ederim bu konuda. Yani tanıtımdan son uygulamaya kadar, son ana kadar Burak Bey'leydik. Ya bizim açımızdan, müşterinin açısından öncelikle değişik bir teknoloji. Araca kesinlikle bir katma değeri oldu. Zaten amacımız da buydu. Ya bizim güzel bir aracımız var. Bizi destekleyecek, ürünümüze daha bir katma değer verecek tedarikçilerle çalışmak istiyorduk. Kesinlikle bir başardığımızı söyleyebilirim. Çok olumlu tepkiler geldi. Bundan sonraki üretimde de sabit olarak bu aynalarla devam edeceğiz. Hatta mümkünse dizel araçlarda bile uygulama düşüncesi var içimizde.
Bunu duyduğumuzda biz de Transtek olarak çok sevindik.
Yani kesinlikle çok başarılı bir uygulama oldu. Çok iyiydi yani gerçekten.
Umarız bundan sonraki çalışmalarımızda da işbirliklerimiz aynı şekilde devam eder.
İnşallah, inşallah daha da fazla olarak devam edecek inşallah.
Bursa'ya da geldiğimizde yine sizi ziyaret edeceğiz.
Her zaman bekleriz. Tamamdır. Teşekkür ederim.
Çok sağ olun, görüşmek üzere.
Teşekkür ederim. Sağ olun.